Merhaba Fenerbahçe taraftarı. Bugün sizlere Ryan Kent'in Fenerbahçe'den ayrılığı sonrası gelen flash açıklamaları paylaşacağız. Eski takımı Rangers'ın teknik direktörü Philippe Clement, Kent hakkında dikkat çeken yorumlarda bulundu. Detaylar videomuzda, hemen başlayalım. Ama önce kanala abone olmayı unutmayın, Fenerbahçe'mizle ilgili en sıcak gelişmeleri kaçırmayın. Rangers'tan Ryan Kent açıklaması. Fenerbahçe'nin sözleşmesini feshettiği Ryan Kent için eski kulübü Rangers'tan resmi açıklama geldi. İskoç ekibinin teknik direktörü Philippe Clement, Ryan Kent'in transferiyle ilgili basından gelen soruları yanıtladı. Clement, basın toplantısında Kent ile ilgili konuşarak şu ifadeleri kullandı. Bir yıldır transfer söylentileri hakkında yorum yapmaktan kaçındım. Yine de bu konuda bir şey söylemeyeceğim. Tabii ki Ryan Kent'i uzun zamandır tanıyorum. Rangers'a transfer olduğu dönemde onu Bruges almak istemiştim. Ancak sanırım Rangers daha iyi bir anlaşma sundu ve Kent, Rangers'ı tercih etti. Şu anda transfer dedikodularına girmek istemiyorum. Ryan Kent'in Rangers dönemi ve Fenerbahçe kariyeri. Ryan Kent, Fenerbahçe'ye gelmeden önce iki bin on sekiz iki bin yirmi üç yılları arasında Rangers forması giydi ve İskoç ekibiyle oldukça başarılı bir dönem geçirdi. Rangers ile toplamda iki yüz on sekiz maça çıkan İngiliz futbolcu, bu süre zarfında otuz üç gol ve elli altı asistle takımına büyük katkı sağladı. Fenerbahçe'de ise yirmi yedi yaşındaki oyuncu on dokuz maçta sahaya çıktı ve bir gol, iki asistlik bir performans sergiledi. Ancak bu katkı, teknik ekip ve yönetim tarafından beklenen seviyede bulunmadı ve Kent ile yollar ayrıldı. Yeni durağı merak ediliyor. Ryan Kent'in Fenerbahçe'den ayrılması sonrası hangi kulübe transfer olacağı merak konusu olmaya devam ediyor. Rangers'a geri dönüp dönmeyeceği soruları ile ilgili net bir yanıt vermeyen Clement, bu konuda temkinli açıklamalarda bulundu. Ancak eski kulübünde bıraktığı izler, taraftarlar arasında geri dönüş ihtimalini heyecanla bekleten bir konu. Sizce Ryan Kent'in geleceği ne olacak? Eski takımı Rangers'a geri döner mi? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.